Aylardır yok.
Şiirimi sil demeyin.
Ders çalışalım, yoksun.
Şimdi gerçek şiirimi açıklama zamanı geldiyse. Şimdi bu dayılara laf sokma zamanı gelmiş. SG benim aşkıma ne diyorsun la? Arkıma. Ne karışıyorsun ya? İstediğini. Oğlum beni güldürdüler la. İki kişi beni sıkıştı. İki kişi. Bak iki kişi ne yapacaklar? Biri Roblox verecek, diğeri mallık verecek. Şunu söylemek istiyorum. Bana sesini merak etmeyin. Demezanı yarrabansı gibi. Bak bir. Civcivin sesi bile daha ya. Şimdi şiirimi söylüyorum. Sen dağda gezen iki yavşaksınız. Yaprak versem yemezsiniz. Yaprağım götünüze girsin. Bu video bu kadar. Ananızın yarrağının kökünü yiyin. Hadi onu söyleyeyim. Başka bir şey demiyorum.